Narin Hanım, eğer sizi götürmezsem Sermet abim beni vurur. Buyurun. Ağzınız tatlansın.
İstemem sağ ol. Efendim?
Nasılsın?
İyiyim. Ne istiyorsun?
Görüşmemiz lazım.
Müsait olduğumda sekreterinden randevu alıp gelirim.
Baş başa görüşmemiz lazım Narin.
Bence bu çok kötü bir fikir.
Seni aklımdan çıkartamıyorum.
Irmak'ı bir ara istersen. Morali çok bozuk. Bütün gece omzumda ağladı durdu. Ayrıca o konuyla ilgili benden bilgi falan alamazsın. Müvekkilimin yerini gammazlayacak kadar şuursuz değilim herhalde. O yüzden sahtekarlık yapma. Karşında 12 yaşında çocuk yok.
Asma suratını avukat hanım. 5 dakika göreceğim, göndereceğim seni.
5 dakika için mi geldim ben o kadar yolu?
Yo. İstediğin kadar kalabilirsin. Ama benim bir Ankara'ya gitmem lazım. Geç gelirim, merak etme.
Banka ile kredi konusunda bir sonuca varamadık. Varacağı da benzemiyoruz. Neden laftan anlamıyorsunuz? Söyledim ya, ha? Niye bu adam benim sürekli peşimde? Amacınız ne?
Amacım şu. Ben çağırdığımda geleceksin. Bunu şimdiden anla.
Babürsün sen değil mi? Ha? Tanıdım seni.
Hiç değişmemişsin ama. Hala aynı inatçılık, aynı kabalık, aynı zorbalık, aynı kabadayılık.
Benim adım Sermet Karayel avukat hanım. Şimdi müsaadenle ancak yetişirim. Ev senin. İstediğin gibi takıl. Gez, dolaş, ye, iç. Ama senden bir şey rica ediyorum. Şu Galina'ya iki çift laf et be. İflahımı kesti.
Her kimsen kimsin. Ben de avukatım, tamam mı? Böyle zorbalıklara da gelemem. Kimseden de korkmam. Ben yokum artık bu işte. Beni bir daha rahatsız etme.
Bana bir ay süre alacaksın avukat hanım. İtirazını yap, hacizleri durdur. Ben de işimin başına geçeyim. O Fırat Kazan da söyle, ateşle oynamasın. Paranın ucu gözüktü. Beni pis işlere mecbur bırakmasın.
Bacım dinlenmek ister misin yoksa gidelim mi hemen?
Пожалуйста, отвези меня домой. Я хочу маме.
Hı? Ne?
Пожалуйста, отвези меня домой. Я хочу маме.
Ne? Ne diyor?
Vallahi Narin Hanım ben anlamıyorum onun dilinden.
Ne diyorsun?
Пожалуйста, отвези меня домой.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.